Dünyadan baktığımızda Satürn yıldızların arasında parlak altın rengi bir ışık noktası, gezen bir gök cismi gibi görünür. Bu büyüleyici gezegen, gece gökyüzünde parıldayan bir mücevher gibi durur. Yüzyıllar boyunca bu göksel mücevher insanlığın hayal gücünü cezbetmiştir. İnsanlar Satürn'ün gizemli doğasını anlamak için sayısız geceyi teleskoplarının başında geçirmişlerdir. Büyüleyici güzelliği ve gizemli doğası sayısız efsaneye ve mite ilham kaynağı olmuştur. Eski uygarlıklar Satürn'ü tanrılarla ilişkilendirmiş ve ona mistik anlamlar yüklemişlerdir. Ona Satürn adını veren tarım ve hasat tanrıları olan eski Yunanlılardı. Bu isim gezegenin yavaş hareketi ve büyüklüğüyle uyumlu bir şekilde seçilmiştir. Uzayın derinliklerinde yatan gerçek harikaları bilmiyorlardı. Satürn'ün halkaları ve uyduları o zamanlar hayal bile edilemeyecek kadar karmaşık ve büyüleyiciydi. Satürn'ün hikayesi milyarlarca yıla yayılmış bir ihtişam ve gizem hikayesidir. Gezegenin oluşumu güneş sistemimizin erken dönemlerine kadar uzanır. Bilim insanlarının ve kaşiflerin aralıksız bilgi arayışı sayesinde bugün de ortaya çıkmaya devam eden bir hikaye. Her yeni keşif Satürn'ün sırlarını biraz daha açığa çıkarır. Satürn'ü anlamamız yüzyıllar süren gözlem ve keşiflerle şekillendi. İlk teleskopik gözlemlerden modern uzay araçlarına kadar her adım, gezegenin karmaşıklığını ve güzelliğini daha iyi anlamamıza yardımcı oldu. En eski teleskopik bakışlardan yörüngesinde dolaşan sofistike uzay araçlarına kadar her karşılaşma yeni karmaşıklık ve harika katmanlar ortaya çıkardı. Bu karşılaşmalar Satürn'ün büyüleyici doğasını daha da derinlemesine keşfetmemizi sağladı. Satürn'ü göksel kardeşlerinden gerçekten ayıran şey, gezegeni kozmik bir hale gibi çevreleyen buzlu parçacıkların göksel bir balesi olan muhteşem halka sistemidir. Bu halkalar gezegenin etrafında dans eden sayısız parçacıktan oluşur. Bu halkalar katı yapılar değil, minik tanelerden dağlar kadar büyük buz parçalarına kadar değişen boyutlarda bireysel parçacıkların geniş bir koleksiyonudur. Her bir parçacık Satürn'ün etrafında dönerken büyüleyici bir dans sergiler. Güneş sistemimizi şekillendiren karmaşık güçlerin bir kanıtıdırlar. Bu halkalar, gezegenin çekim kuvveti ve diğer kozmik etkilerle sürekli olarak şekillenir ve değişir. Satürn'ün halkalarının keşfi, 17. yüzyılın başlarında ilkel teleskobunu gökyüzüne çeviren İtalyan gökbilimci Galileo Galilei'ye atfedilir.
Galileo bu halkaları ilk kez gözlemlediğinde ne kadar önemli bir keşif yaptığının farkında değildi. Bununla birlikte Galileo'nun cihazı halkaların gerçek doğasını çözecek kadar güçlü değildi. Halkaların ne olduğunu tam olarak anlayamayan Galileo, onları gezegenin yanındaki iki büyük uydu olarak düşündü. Başlangıçta onları gezegenin her iki yanında iki büyük uydu olarak düşünüyordu. Bu yanlış anlama onlarca yıl devam etti. Ancak daha gelişmiş teleskoplar ve bilimsel ilerlemeler sayesinde halkaların gerçek doğası sonunda ortaya çıktı. Bu yanlış anlama onlarca yıl devam etti. Ancak bilim insanları ve astronomlar Satürn'ün halkalarını ve gezegenin diğer özelliklerini daha iyi anlamak için çalışmalarına devam ettiler. Satürn, Güneş'ten 6. ve Güneş sistemimizdeki en büyük ikinci gezegendir. Boyut ve kütle olarak yalnızca Jüpiter'i geride bırakır. Güneş'ten yaklaşık 1.4 milyar kilometre uzaklıkta yer alır ve bu mesafe Satürn'ün yörüngesini tamamlamasının yaklaşık 29.3 dünya yılı sürdüğü anlamına gelir. Bu devasa gezegen, büyüklüğü ve kütlesiyle dikkat çekerken aynı zamanda halkalarıyla da ünlüdür. Jüpiter, Uranüs ve Neptün ile birlikte bir gaz devi olarak sınıflandırılır. Bu gezegenler devasa boyutları ve gaz halindeki yapılarıyla bilinirler. Gaz devleri, katı yüzeyleri olmaması ve büyük ölçüde hidrojen ve helyumdan oluşmalarıyla dikkat çekerler. Bu gezegenler devasa boyutları, katı bir yüzeylerinin olmaması ve ağırlıklı olarak gaz halindeki yapılarıyla karakterize edilir. Gaz devlerinin iç yapıları yoğun gaz katmanlarından oluşur ve bu katmanlar gezegenin merkezine doğru gidildikçe daha yoğun ve sıcak hale gelir. Satürn'ün büyüklüğünü kavramak zordur. Çapı dünyanın yaklaşık 9 katıdır ve hacmi 700'den fazla dünyayı içerebilir. Bu devasa boyut, Satürn'ün güneş sistemimizdeki en etkileyici gezegenlerden biri olmasını sağlar. Ancak bu büyüklüğe rağmen Satürn'ün yoğunluğu oldukça düşüktür. Bununla birlikte muazzam boyutuna rağmen Satürn şaşırtıcı derecede hafiftir. Satürn'ün düşük yoğunluğu onu güneş sistemimizdeki en az yoğun gezegen yapar. Bu, Satürn'ün büyük ölçüde gazlardan oluşmasından kaynaklanır. Aslında güneş sistemimizdeki en az yoğun gezegendir. Satürn'ün yoğunluğu o kadar düşüktür ki eğer onu tutacak kadar büyük bir kozmik küvet olsaydı Satürn suda yüzerdi. Bu, gezegenin büyük ölçüde hafif gazlardan oluşmasından kaynaklanır. Onu tutacak kadar büyük kozmik bir küvet olsaydı Satürn suda yüzerdi. Bu ilginç gerçek, Satürn'ün bileşiminin büyük ölçüde hidrojen ve helyum gibi hafif elementlerden oluşmasından kaynaklanır. Bu düşük yoğunluk, evrendeki en hafif iki element olan öncelikle hidrojen ve helyum olan Satürn'ün bileşiminin bir sonucudur.
Bu elementler, Satürn'ün iç kısmında çeşitli hallerde bulunur ve gezegenin farklı katmanlarında farklı yoğunluk ve sıcaklıklarda yer alırlar. Bu elementler Satürn'ün iç kısmında üst katmanlardaki gaz halindeki formlardan çekirdeğinin derinlerindeki egzotik metalik durumlara kadar çeşitli hallerde bulunur. Satürn'ün iç yapısı gaz halindeki dış katmanlardan daha yoğun ve sıcak iç katmanlara doğru kademeli bir geçiş gösterir. Satürn'ün çekirdeğindeki muazzam basınç ve sıcaklığın hem sıvı hem de metal özelliklerini sergileyen metalik hidrojen olarak bilinen tuhaf bir hidrojen formu yarattığı düşünülmektedir. Bu egzotik madde Satürn'ün iç yapısının anlaşılmasında önemli bir rol oynar. Maddenin bu farklı halleri arasındaki geçiş ani değil, kademelidir. Bu, Satürn'ün iç yapısının katmanlı ve karmaşık olmasına neden olur. Farklı bölgeler arasında net bir sınır olmaksızın gaz ve sıvı katmanlar arasında yumuşak geçişler bulunur. Bu, Satürn'ün iç kısmında farklı bölgeler arasında net bir sınır olmaksızın katmanlı bir yapı oluşturur. Bu katmanlı yapı, gezegenin iç yapısının karmaşıklığını ve çeşitliliğini yansıtır. Katı bir yüzeyinin olmaması, Satürn'ün dağlar veya vadiler gibi belirgin yüzey özelliklerine sahip olmadığı anlamına gelir. Bunun yerine gezegenin yüzeyi sürekli hareket eden ve değişen gaz bulutlarıyla kaplıdır. Bunun yerine görünümüne bazıları yüzyıllarca sürebilen dönen bulut bantları ve devasa fırtınalar hakimdir. Bu fırtınalar Satürn'ün atmosferinin dinamik ve değişken doğasını yansıtır. Satürn'ün atmosferindeki bu sürekli hareket, gezegenin yüzeyinin sürekli olarak değişmesine neden olur. Satürn'ün halkaları, gezegeni nefes kesen bir kozmik ihtişam gösterisiyle çevreleyen sayısız buzlu parçacığın göksel bir balesi olan en ikonik özelliğidir. Bu halkalar, Satürn'ün etrafında dönen ve gezegenin etrafında bir tür kozmik dans gerçekleştiren sayısız küçük parçacık ve buzlu kayaçtan oluşur. Bu parçacıklar Satürn'ün çekim kuvveti tarafından tutulur ve gezegenin etrafında sürekli bir hareket halindedir. Bu halkalar katı yapılar değil, her biri Satürn'ün yörüngesinde bağımsız olarak dönen bireysel parçacıkların bir koleksiyonudur. Her bir parçacık kendi yörüngesinde dönerken diğer parçacıklarla çarpışmadan hareket eder. Bu, halkaların sürekli olarak değişen ve dinamik bir yapıya sahip olmasını sağlar. Parçacıklar, küçük toz tanelerinden dağlar kadar büyük buz parçalarına kadar boyutlarda değişir. Bu çeşitlilik, halkaların görünümünü daha da büyüleyici kılar. Küçük parçacıklar halkaların ince ve zarif yapısını oluştururken büyük parçalar daha belirgin ve dikkat çekici özellikler yaratır.
Halkalar inanılmaz derecede incedir. Ortalama kalınlığı yalnızca yaklaşık 30 fit veya 10 metredir. Bu incelik, halkaların uzayda neredeyse görünmez olmasını sağlar. Ancak doğru açıdan bakıldığında bu ince yapılar muhteşem bir manzara sunar. Bir şekilde Satürn'ün halkalarındaki tüm malzemeyi tek bir nesnede toplayabilseydiniz, birkaç yüz milden daha büyük olmazdı. Bu halkaların ne kadar hafif ve dağınık olduğunu gösterir. Ancak bu malzemenin toplam kütlesi, halkaların ne kadar geniş bir alana yayıldığını anlamamıza yardımcı olur. Muazzam boyutlarına rağmen halkalar şaşırtıcı derecede soluktur ve üzerlerine düşen güneş ışığının yalnızca küçük bir kısmını yansıtır. Bu halkaların büyük ölçüde su buzundan oluşmasından kaynaklanır. Su buzu, ışığı yansıtma yeteneğine sahip olmasına rağmen halkaların gözenekli yapısı nedeniyle ışığın büyük bir kısmı emilir. Bunun nedeni öncelikle oldukça yansıtıcı ancak aynı zamanda çok gözenekli olan su buzundan oluşmalarıdır. Bu gözenekli yapı halkaların ışığı nasıl yansıttığını ve emdiğini etkiler. Bu da halkaların uzayda neden bu kadar soluk göründüğünü açıklar. Halkalar boşluklarla ayrılmış birkaç farklı banda ayrılmıştır. Bu bantlar halkaların yapısındaki farklı yoğunluk ve bileşimlerden kaynaklanır. Her bir bant farklı bir hikaye anlatır ve halkaların dinamik yapısını gözler önüne serer. Bunlardan en önemlisi, adını 1675'te ilk gözlemleyen İtalyan gökbilimci Giovanni Cassini'den alan Cassini bölümüdür. Cassini bölümü, halkaların en belirgin ve en geniş boşluklarından biridir. Bu boşluk, halkaların yapısındaki büyük bir değişikliği temsil eder. Cassini bölümü yaklaşık 2920 mil genişliğindedir. Tüm dünya gezegenini rahatça içine sığdıracak kadar büyüktür. Bu genişlik, Cassini bölümünün ne kadar büyük ve etkileyici olduğunu gösterir. Satürn'ün halkalarının kökeni, bilimsel bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Halkaların nasıl oluştuğu ve ne kadar süredir var oldukları, bilim insanları arasında hala tartışılan konulardır. Bazı teoriler, gezegene çok yaklaşan parçalanmış bir ayın veya kuyruklu yıldızın kalıntıları olduklarını öne sürüyor. Bu teori, halkaların neden bu kadar çeşitli ve dinamik bir yapıya sahip olduğunu açıklayabilir. Diğerleri ise Satürn'ün kendi oluşumundan kalan ilkel madde olduklarını öne sürüyor. Bu teori, halkaların neden bu kadar eski ve kalıcı olduğunu açıklayabilir. Kökenleri ne olursa olsun halkalar, Satürn'ün ve uydularının yerçekimi kuvvetleri tarafından sürekli olarak şekillendirilen dinamik ve sürekli değişen bir özelliktir. Bu yerçekimi kuvvetleri halkaların yapısını ve hareketini sürekli olarak etkiler ve halkaların sürekli olarak değişen ve evrilen bir yapıya sahip olmasını sağlar.
Çarpıcı halkalarının altında dönen bulut bantlarının, fırtınaların ve jet akıntılarının çalkantılı ve dinamik bir atmosferi bulunur. Satürn'ün atmosferi öncelikle Jüpiter'inki gibi hidrojen ve helyumdan oluşur. Ancak benzersiz görünümüne yol açan bileşimde ince farklılıklar vardır. Satürn'ün atmosferinin en çarpıcı özelliklerinden biri değişen açık ve koyu bulut bölgeleriyle bantlı yapısıdır. Bu bantlar atmosferdeki sıcaklık ve kimyasal bileşimdeki farklılıklardan kaynaklanır. Açık bölgeler yükselen gaz bölgeleriyken koyu bantlar alçalan gaz alanlarını temsil eder. Satürn'ün rüzgarlarının hızı ekvator yakınında saatte 1100 mile ulaşan güneş sistemindeki en yüksek rüzgarlar arasındadır. Bu rüzgarlar Satürn'ün iç ısısının ve güneşin enerjisinin bir kombinasyonu tarafından yönlendirilir. Bu rüzgar düzenleri ile gezegenin dönüşü arasındaki etkileşim, yüzyıllarca sürebilen devasa fırtınalar da dahil olmak üzere karmaşık atmosferik özellikler yaratır. Büyük beyaz leke olarak bilinen böyle bir fırtına, yaklaşık olarak her 30 dünya yılında bir Satürn'ün kuzey yarımküresinde patlayan devasa bir fırtına sistemidir. Bu fırtına o kadar büyük ki dünyadan teleskoplarla görülebiliyor. Büyük beyaz lekenin kesin nedeni bilinmiyor. Ancak Satürn'ün atmosferindeki mevsimsel değişikliklerle ilgili olduğu düşünülüyor.